Bu videomuzda sizlere Galaxy Energy x50 akıllı mobil oda termostatını tanıtacağız. Galaxy Energy oda termostatları gerek şıklığı ve tasarımıyla gerekse de yüksek kalitesiyle fark yaratan cihazlardır. Bu ürünleri üretmeden önce amacımız sadece bir ürün üretmek değil, kusursuz ürünler üretmekti. Ve kusursuz mühendisliğin eseri ürünlerimizi sizlere sunmaktan gurur duyuyoruz. Galaxy Energy oda termostatları yüksek kalitede elektronik komponent ve özel bir yazılım teknolojisine sahiptir. Tüm modellerimizde yüksek kalite ve konforu en üst düzeyde yaşayacaksınız. Şimdi X50 mobile akıllı oda termostatımızın Wi-Fi kurulumunu yapacağız. Öncelikle kombinize alıcımızı montaj yapmalısınız. Daha sonra 220 volt Type-C soketli enerji kablomuzu termostatınızın yan tarafında bulunan Type-C yuvasına takmalısınız. Diğer ucunu da prize takmalıyız. Ürünümüzle Wi-Fi modundayken mobil uygulama üzerinden kombinizi kontrol etmek isterseniz muhakkak enerji kablomuzun cihaza bağlı olması gerekmektedir. Enerji kablosunu çıkarırsanız RF modunda kablosuz olarak dairenizin içinde kombinizi kontrol edebilirsiniz. Şimdi hangi işletim sistemini kullanıyorsak telefonumuzda Google Play veya Apple Store üzerinden Galaxy Energy uygulamamızı ücretsiz olarak telefonumuza indiriyoruz. Ben daha önceden hazır indirdiğim için size birkaç bölüm ekran görüntüleriyle bahsedeceğim. Uygulamamıza girdiğimizde karşımıza gelen ilk ekran burası. Buradan kaydol seçeneğini seçeceğiz. Daha sonra e-postamızı buradaki bölüme gireceğiz ve doğrulama kodu al seçeneğini seçeceğiz. Daha sonra e-posta adresimize giden bir doğrulama kodu var. O doğrulama kodunu daha sonra gelecek olan ekranda bu bölüme gireceğiz. Doğrulama kodumuzu giriniz. Buradan sonrasında devamında bizden parolamızı belirlememizi isteyen bir ekran gelecek. 6 ila 20 karakter arasında harflerden ve sayılardan oluşan bir parola belirleyeceğiz. Parolamızı bu bölüme girdikten sonra tamamlandı tuşunu tuşlayabiliriz ve sonrasında cihaz ekle bölümü karşılayacak bizi. Cihaz ekle bölümünde oda termostatımızı mobil uygulamamıza tanıtmamız gerekli. Bunun için ne yapmalıyız? Ben şimdi direkt uygulamaya gireceğim. Oradan devam edeceğiz. Cihaz ekle bölümünde cihaz ekleyi seçtiğimizde burada X50 oda termostatı ikonunu göreceğiz. Ben hazır daha önceden kurulum yaptığım için X50 çıkıyor. Siz burada direkt buradaki ikona tıklayacaksınız ve karşımıza Wi-Fi ekranı çıkacak. Burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Buraya modem ismimizi ve şifremizi girmeliyiz. Fakat bundan önce buraya 2.4 GHz'lik Wi-Fi ismimizi girmeliyiz. 5 GHz seçenekleri de var. Bizim mobil uygulamamız 2.4 GHz uyumlu. Eğer 5 GHz'lik Wi-Fi'miz seçiliyse şuradaki ikona tıklayaraktan Wi-Fi listemizi görebiliriz. Buradan 2.4 GHz'lik Wi-Fi'mizi seçip geri gelebiliriz.
Daha sonrasında şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra modem şifremizi ileri diyeceğiz. İleri dediğimizde karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Termostatımız ve ekranda 5A göstergesi. Bundan sonra ne yapacağız? Öncelikle oda termostatımızın ekranını on-off tuşundan kapatıyoruz ve artı tuşuna 3 saniye kadar basılı tutuyoruz. Şimdi mobil uygulamamızdaki oda termostatının ekranındaki göstergeyi oda termostatımızın ekranında göreceğiz. Şu anda bağlantıyı onaylayı seçip Next dediğimizde mobil uygulamamız oda termostatımızı aramaya başlıyor. Kısa bir süre içerisinde bağlanacaktır. Bu sırada hatırlatmam gereken önemli bir husus var. Enerji kablosunu asla çıkarmıyoruz ve enerji kablosu oda termostatımıza bağlıyken Wi-Fi modu etkin ve mobil uygulamamız üzerinden kombinizi kontrol edebilirsiniz. Eğer enerji kablosunu çıkarırsanız dairenizin içinde RF modu etkin ve kablosuz olarak kombinizi kontrol edebilirsiniz. Ve kısa bir süre içerisinde gördüğünüz gibi bağlantı tamamlandı. Şimdi mobil uygulamamızdaki ekranda oda termostatınızın ekranını görebilirsiniz ve dilediğiniz gibi dilediğiniz yerden kombinizi kontrol edebilirsiniz.